Evet, yine ormanlara girdik. Güzelmiş. Buralarda ben şeye gittim. Evet. Nageltalsperre'ye gitmiştim, evet. Güzel. Buradan hala bir şey göremiyorum. Yol geniş. Virajlar da güzel. Evet. Ama bilmediğimiz için. Adamlar bisikletlerle buralarda geziyorlar arkadaş. Güneşli bir yerde durup da bir sigara içecektik. <laughs> Ormanın içine girince güneş güneş kayboldu gitti arkadaşlar. Olsun. Kara ormanlarda sizi gezdiriyorum. Black Forest. Yeah. Güzel. Güzel yolları gerçekten tertemiz. Ormanın içindeyiz şu an. Yani komple ormanın içindeyiz. Yollar tertemiz. Geniş mi geniş. Harika. Mükemmel bir yol. Virajları da tam bize göre. Değil mi? Evet, güzelmiş. Devam.
Gerçekten çok güzel bir yol buldum. Harika. Şimdi o yoldan çıkıyorsak neresi olduğunu biliyorum. Ana yolumuz. Güzel. Evet, harika. Orman yolu çok güzeldi. Simmesfelder Steige. Buralar da güzel ama buralar ana yol. Orası resmen orman yoluydu. Ama soğuk. Ormanın içi soğuk. Yani yazın okey. Serinlemek için ormana git de abi. Güneş olunca yani dışarısı 30-40 derece olursa neyse. Eyvallah. Ama şimdi şu an serin. Ya üstümüzü başımızı sağlam giydik Allah'tan. <laughs> Yoksa donmuştuk. Abi çok güzel bir yol bulmuşum. <laughs> Bulmuşum derken sanki Columbus olduk. Keşfettim. Amerika'yı keşfettim. <laughs> Yok öyle bir şey. Hani hiç gelmediğimiz yerleri geldik, gördük hesabı. Mükemmel. Araba da yok. Harika. Güzelliğe bak ya. Neredeyiz? Neuweiler. Evet.
Güzel orman yolunda çok kısa ve nadir güneşi görmekle ilerliyoruz. Hiç arabanın olmaması çok hoş. Hiç sollamaya kalkmadan veya sollanmadan istediğimiz hızı yaparak virajlara istediğimiz şekilde girerek ilerliyoruz. Yok abi, güneş olmadı mı soğuk. Tamam, hızlı gidebiliyoruz ama soğuk. Yolun ortasında güneşi gördüğümü duracağım. <laughs> Bu ordu da oynadı mı lan yerinden? Bana böyle geldi. Valla sanki bir tomruk aşağı doğru geliyordu ama emin değilim. Tomrukçu amcaya geldik. Tomrukçu Necmettin amca. Güneşe doğru geliyoruz herhalde. Demin bayağı üşüdüm. Güneş görmeyen yer soğuk yer. Şu Aussichtsturm im Schönberg diyor. Belki orada durabiliriz. Kaskımın vizörü intihar eden sinekler yüzünden çok kötü bir durumda. <laughs> Arabaları anlamak biraz güç.
Farkındasınız. Anladınız ne demek istediğimi. Onun için siz dikkat edeceksiniz. Onlar sizin için dikkat etmezler. Onlar sizi görmüyor bile. Siz onlar için yoksunuz, yok. Şurası açıksa bugün tatil olduğu için belli olmaz. 2 dakika duracağım. Açık değil. Evet, kısa baba günler turumuz. <laughs> Baba günler. <laughs> Evet, babalar günü turumuz kısa da olsa güzeldi. Ve şu an sonuna geldik. Umarım sizi götürdüğüm yerler hoşunuza gitmiştir. Her yerde güneş olmasa da orman manzarası da hoş. Bence hepinize iyi babalar günü diler. Sağlıklı kalın. Mr. Deep Talk'la kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.